Sen canım bana. Ya arkadaşlar Yarcel var mı yazıp durmayın, salak salak saçma salak ne şeyler yazıyorsunuz? Ne, bu ne demek ya? Üf. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Torlak benim çok eskiden bir arkadaşım. Yani hani böyle olayların olması saçmalık. Öyle böyle bir şeyler yani söylerken siz inanıyor musunuz dediğinize? Oğlum siz beni böyle bir karakterde insan falan mı sanıyorsunuz? Siz o pardon da arkadaşlar siz o diğer algı yayınlarına şey yapıp yapıp ya da böyle sahte oyuncu, çıkarcı, menfaatçi, pislik, terbiyesiz insanlarla e, izledikten sonra gelip beni onlarla karıştırmayın lütfen. E, rica ediyorum. Çünkü burası e, diğer yayınlar gibi kalitesiz, boş, e, böyle hiç kendine bile yararı olmayan insanların yaptığı yayınlar değil. Aş aş, yargı meşine gerek yok. Vallahi of of yargı meşin. Yargı meşin. Zaten arkadaşın da. Oy! Lan ne arkadaşım da şey arkadaşım arkadaşım değildi, kusura bakma işte. Vallahi kusura bakma. Diğer tarafın diğer taraf arkadaşıydı. Benim o, o tarafla hiçbir arkadaşlığım yok arkadaşlar yani. O zaman hiçbir ne bir ben o zaman kadar yüzünü görmemiştim. Yani. Sesin kötü geliyor, hasta olacaksın. Yok çok yemek yedim ondan. Kürşat arkadaşım değildi arkadaşlar benim önceden. Ve hala şu anda çok çok yakınlığımız yok bu arada. Ee, bunu da aklınıza sokmanızı şey yaparım yani. Ee, yok öyle bir arkadaşlığım yoktu yani. Emin olabilirsiniz. Arkadaşlar e, Nursema, Normal, Zink T V, Orhan Çayan, Bayram Gültekin, Doğanay, Serra, Emre, Faruk, Mehmet Dinç, Uğur Yaman, tüm işte TikTokçu, o TikTokçu, bu TikTokçu, şu TikTokçu, bu ben hepsini çok seviyorum. Hepsi işlerinde çok başarılı. Evet, hepsini çok çok seviyorum. Arkadaşlar böyle söylememin sebebi yarın öbür gün bana bir şey olursa onların beni koruması için yani. Başka hiçbir amacım yok.
Ezgi ablayla aramda bir sorun yok. Buse'yle de aramda bir sorun yok. Yaren'le aramda bir sorun yok. Cemre'yle de aramda hiçbir sorun yok.
Cellat'la zaten aramda hiçbir sorun olmadı ve yok.
Eda'yla da hiçbir şeyim şu anda yok yani, hallettik her şeyi. Mehmet'i de gerçekten çok severim. Ee, onu da seviyorum yani hala. Rüzgar'ı da çok severim. Rüzgar'la da aramda hiç öyle kötü bir sorun olmadı. Berfin'le de aramda hiç kötü bir sorun olmadı. Onunla da aramda hiçbir sorun yok. Herkese yolunda başarılar diliyorum zaten.